Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Cadılar Bayramı güncellemesine bakacağız. O zaman hadi başlayalım. Hemen ilk başta burada ne varmış ona bir bakalım. Bu ne? Basılmıyor galiba. Neyse. Burada böyle şeyler var. Hemen şunu da alalım. Alabiliyor muyuz mu bunu? Neyse. Ee, o zaman arkadaşlar e, şuraya geçelim. Hmm, yeni kostümler varmış. Onlara bir bakalım. Boya korkunç kostümler varmış. Neyse şimdi buraya bir bakacağız. Hmm. Hemen girdik. Crazy Run var. Ee, başka da bir şey, yeni gelen bir şey yok burada arkadaşlar Halloween ile ilgili. Hemen şuraya gidelim. Hmm, başka ne varmış? Evimi falan göstereceğim. Deniz koyu ilk defa Cadılar Bayramı güncellemesinde geldiğim için buradaki her şeyi ilk defa görüyorum. Ben geçen sene peri masallarında geldim çünkü üç Kasım'da. Hmm. Ve burada da hayalleri yakalamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Hmm, su altında pek bir şey yok. Eve bakmıştım ama tekrar bakacağım. Hmm. Hayalet puanı o kadarmış, en yüksek. Hayır hayır öyle değil. Hmm. Şurada bir hayalet var mesela. Hayaleti yakalamaya çalıştık ve yakaladık. Ve şimdi hemen hemen hemen, hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar benim şapkam, kulaklığım falan nerede? Hı, burada. Hemen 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 gidiyoruz. Hemen. Bu, burada yeni gelen ev var ve jeton alabiliyoruz ama jetonumuz yetmiyor. Bak bak. Hemen evin içine bakalım. Monster Lab'e siz girerseniz oraya çok fazla ayrıntılı göstermeyeceğim her yeri. Monster Lab böyle evler var. Böyle sanki P K X D adası ama çok korkunç. Sonra adminin, Nimda'nın, diğer kişilerin, Sky'ın mesela ne söylediğine bakacağız. Hemen gidip bakalım. Hmm. Hemen. Daha onlar varmış. Ne diyor? P K X'in Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz. Şeker mi şaka mı? Gizli bir bal kabağı buldun mu? Harika bir ödül verebilirler veya seni bir timsaha dönüştürebilirler. Hmm. Hemen hemen bakalım. Ben aldım bu ve bir de üst. Evet arkadaşlar. Aa, böyle bir şey oldu. Neden? Hı. Giyemedim. Çok garip. Neyse. Hemen şurada da bir hayalet var. Hmm. Onu da yakalayayım. Başka hmm, değişik bir şey yok. Sky'ın konuşmasına bakalım. Sky korkmuş ve ağlıyor. Monster Lab'ın şimdi nasıl göründüğünü gördün mü? P K X D adasına çok benziyor ama orada bir şeyler farklı. Daha karanlık ve korkutucu bir versiyon gibi. Aman korktum demiş. Nimda var mı? Nimda nerede? Nimda? Bazı kişiler yok. Heh. Nimda burada. Cadılar Bayramı yılın en sevdiğim zamanı. İnsanlara şaka yapmayı severim. Ve hayaletlerden de kork.
Mam. Mam dedi. Hemen tekrardan girdik. Hmm. Olmuyor. Hmm. O zaman ben geri kanalını bir sonraki videoda tamamlayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi.